Kardeşim gelmiş. Serdar'ım. Adamdır Serdar. Heh. Günay hoş geldin.
Merhabalar hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Mutlusun tabii. Galatasaray yendi.
<laughs>
Günay Hoca Fenerli olduğu için değerli arkadaşlar. Birinci dakikadan sonra ne hissettin? Gerçekleri konuş.
Hocam valla güzel maç oldu ya. Sonuç değişmez.
E ben sana
Sonuçta bu sene Fenerbahçe şampiyon, onu biliyoruz yani. <laughs> Bu se-
inanmadım.
En son hocam sarı lacivert sezon dediğimizde yaşadıklarımızı yaşamayız umarım.
Evet Günay sen.
Yayınımızı şu anda hocam otuz üç bin kişi izliyor. Çok güzel bir yayın oluyor. Arkadaşlarımıza bir merhaba diyelim, e, başarılar dileyelim diye bu yayına katıl-, katıldık. E, sen zaten hocam maşallah on beş dakikada bütün tarihi arkadaşlara verdin. İnşallah söylediklerinin içerisinden bir şeyler çıkar. E, kardeşlerimiz de burada faydalanmış olurlar. E, ben çok kısa tutacağım. Diğer hocalarım da çünkü yayına katılacaklar. Branştaş olduğumuz için siz önemli yerleri söylediniz hocam. E, sadece şunu söylemek istiyorum. Bir sene, belki de bir seneye aşkın bir süreç oldu bazı arkadaşlar için. Ve bir seneye aşkın süredir çalışan arkadaşlarımızdan tabii ki kamu personeli seçme sınavında başarılı olanlar illaki olacaktır, elbette olacaktır. Ee, başarılı olamayıp bir sonraki seneye hazırlanan arkadaşlarım da olacaktır. Ama başarılı olamayanlar için de ben bu sene kesinlikle onlara futboldan girdik, gönüllerin şampiyonu diyorum hocam hepsini. Yani çünkü burada bu yayını dinleyen arkadaşlarımızın hepsi bugüne kadar bir senedir emek veriyorlar. Hepsini tebrik ediyorum. Ama biz de bugüne kadar çalıştık. Bugün hatta on üçüncü son deneme videosunu çektim. Yani, e, hocam biliyor arkadaşlar, yani mide ağrılarıyla falan rahatsızlıklarla çektim videoyu. Bizler de sizinle çalıştık, bugüne kadar çalıştık. Yarın hep birlikte dinleneceğiz. Yarın çok bakmaya gerek yok bir şeylere. Pazar günü de hep birlikte sınava gireceğiz. Ee, Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Bizler sizlere iyi dileklerimizi sunmak için bu yayını yaptık. Hocama çok teşekkür ediyorum. Sizleri burada, e, topladı. Hocalarımız birazdan katılacaklar sizlerle. E, sizlere veda etmiyoruz hiçbir zaman. Her zaman biz buradayız. Elimizden geleni yapıyoruz. Her zaman da yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. E, kocaman öpücükler yolluyorum.
Günay şimdi şöyle bir olay var. Aslında başarılı ve başarısız olmayı devlet belirliyor. Nasıl oluyor?
Evet.
E, alımı kırk bin yapıp o kişi kırk bin içindeyse başarılı. Alımı yirmi bin yapıp, doğru mu? O kişi sayı azaldıkça başarısız oluyor değil mi?
Doğru.
Halbuki
Evet hocam.
emek verenlerin hepsi başarılı. Ama maalesef ki branşsal sıkıntılar var. E, Türk Dil Edebiyatı, tarih öğretmenliği, efendim. Bak okul öncesinde piyango vurdu, doğru mu?
Tabii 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 tabii.
Peki.
altı sene önce sınava girenin ne şeyi vardı şimdi? Suçu vardı.
Değil mi hocam? Doğru. Sadece yaşının büyük olduğu için mi ya da yani daha önceden okuduğu için mi?
Ya.
Maalesef hocam Türkiye'nin şartları bu şekilde. Şartlara ayak uydurmak zorundayız bir şekilde. E bugün desen ki bir çocuğa hadi okul öncesi oku bak ataması çok yapılıyor. Yarın ne olacağını kimse bilmiyor Türkiye'de. Ama elimizde bulunan şartlar içerisinde emek vermekten başka çaremiz yok. Hayat atanmaktan ibaret de değil. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bizler hocam bakın ben, sen hocam benden on yaş büyüksün. Yıllardır bu mesleği yapıyorsun, bizleri yetiştirdin. Ben bugün sizlere göre çok daha gencim aranızda. Ben atanmayı tercih etmedim mesela. Siz de zamanında tercih etmediniz ve Allah'a çok şükür çalışıyoruz, emek veriyoruz ve bulunduğumuz yerden de çok mutluyuz. O yüzden e, tabii sizler de arkadaşlarım da K P S S'ye emek veriyorlar. E, ellerinden geleni yaptılar bugüne kadar. Bugünden sonra da inşallah nasiplerinde varsa olacak. Ama mesela ilk hazırlanan arkadaşlarım da vardır burada. otuz bin kişinin içerisinde ve daha nicelerinde. Asla eğer onu istiyorlarsa, devlet memurluğunu istiyorlarsa, atanmak istiyorlarsa asla vazgeçmesinler. Yine şanslarını denesinler hocam. <laughs> Ne diyorduk hocam? Maksimum üç.
Evet.
<laughs> Allah'ın hakkı üç kere hazırlan. Olmuyorsa bir daha hazırlanmayın diyoruz.
İnşallah başarılı olur. Sağ olasın Günay kendine. Peki Günay, beklediğin bir soru var mı?
Amin inşallah.
Biraz popülist.
Hocam valla en son seninle yaptığımız, <laughs> yaptığımız canlı yayında Milli Birlik Komitesi'nden bahsettik. Tuttu soru olarak geldi hocam. Ama ben e, şunu hocam bekliyorum. Dediğiniz gibi şimdi soru havuzu değişiyor, sorunun yazarları değişiyor. Biraz daha Birinci Dünya Savaşı cephelerinden ben de bu sene soru bekliyorum. Bir de hocam Azerbaycan-Ermenistan ilişkileri ve Ermeni probleminden öyle düşünüyorum. Yani çok kısa olsun, öz olsun. Baştan sona tekrardan söylemeyelim. Tabii bunlar öngörülerdir. Yine söylüyorum Türk-Rus ilişkileri Osmanlı döneminde olsun, yine Cumhuriyet tarihi dönemimizde olsun. Zaten Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni siz söylediniz hocam. Ee, onun haricinde dediğim gibi bir de Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerine, e, Hocalı katliamına, Srebrenica'ya Balkanlarda, yine Reçak katliamlarına önem versinler hocam. Bunlar zaten bizim e, millet olarak da bilmemiz gereken şeylerdir. Bunları söyleyebiliriz. Yeni şampiyonlarımız var hocam olimpiyatta falan ama e, güreşte ve ama onlar yetişmez, sorular <laughs> hazırdır tabii ki. <laughs> O yüzden hocam bunları söyleyebiliriz. Hepsine başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize çok selam ediyorum. E, şimdi
Sağ olasın. Sağlık Günaycığım. Teşekkür ederim.
sağ olun hocam. Sözü başka hocalarıma bırakalım. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.
Görüşmek üzere. Evet, Günay Göktaş.